Dur. Hiç gitme. Dur.
Gidiyor yalnız. Çek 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 çek.
Dur bak görünüyor. Sil camı sil.
Geliyor geliyor.
Oh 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 şunlara bak ya.
Camı sil.
Oh.
Sa camı sil. Dur.
Ha uçtu.
Ha yo, ben görüyorum.
Oraya gitti. Ana geliyorlar.
Yürü yürü yürü. Yürü yürü. Yürü yürü. Camı silerek git. Camı silerek git. Yavaş yavaş yavaş. Onlar için ne kadar acele. Dur. Yürü yürü yürü. Yürü yürü.
Bunlar kaçmıyorlar da ya.
Yürü.
Şunlara bak ya.
Aa. Dur. Dur. Dur dur dur. Dur şunlara bir bakalım. Aa, bunların gagaları büyük ya. Bir dakika, bunlar başka bir şey ya. Bunlar ördek ya.
Başka bir şey ya.
Ama bunların gagaları çok büyük.
Keklik değil bunlar ya. Kek, keklik hemen kaçar ya.
Keklik değil ya. Kınalı keklik değil bunlar o zaman.
Çift keklik mi?
Ya keklik de kınalı değil. Gagalara bak ya. Gagalarını ben anlayamadım. Gagalar niye bu kadar büyük? Allah Allah.